İki yumurta kır hadi çabuk.
Ah, sütleri depoya bıraktım Remzi yenge.
İyi yaptın, hoş geldin.
Ya çok yoruldum biraz. Oturayım da dinleneyim ya. Ha, ne yapıyorsunuz kızlar?
<laughs> Haceli ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha?
Hadi bakalım bilebilecek mi? Bir kuş var ya hani.
Ha.
Ama öteki <laughs> değil.
Ya, <laughs> ya Remzi yenge. Ya Allah aşkına dediğin lafa bak ya. <laughs> Ya Remzi yenge.
O güzel öteni. <laughs>
Ne?
Hala anlamadım bu ha. Lan güzel bir çik çik öten bir kuş var hani. Gül, gül, gül.
Ha, bülbül. Bülbülü nasıl yapıyoruz Remzi yenge?
Bülbül'ün yuvasını yapıyoruz. <laughs>
Ya Fatma gidiyormuş Remzi yenge ya. Ya öyle hemen bakışmayın ya, ben şey için ha gülüyoruz ya, muhabbet olsun diye işte ya. Ondan şey ettim.
<laughs> Çıkardı bizimki ağzından baklayı sonunda. Lan oğlum sana ne Fatma'dan? Giderse gider. Ha, sana ne?
Yok Remzi yenge ya, Fatma ben niye ilgilendirsin? Benim ne işim olur Fatma'yla? İşte hani <clears throat> o dedi ya işte onun karısıyım diye, işte beyin karısıyım diye ondan şey ettim yani.
Ne karısı be?
Ya dedi ya işte o gece Fatma.
Kamuran Bey'in karısı falan değil, o uyduruyor.
Vallahi mı?
Vallahi tabii oğlum, yok öyle bir şey, karısı falan değil.
Ama öyle dedi ya Remzi yenge o gece.
Ya Allah aşkına, Kamuran Hünkaroğlu'nun karısı olmak kim? Fatma kim?
Bir dakika ya. Fatma hiç kimsenin karısı değil mi yani şimdi? Ha?
Lan oğlum sen laf anlamıyor musun? Biz nece konuşuyoruz? Allah Allah. Aa, Kamuran Bey'in karısı değil Fatma. Kamuran Bey Şerife'yle evlenecek. Onun karısı falan değil o.
Ha. Bir dakika Remzi yenge, siz hani hatırlıyor musun bizim evde bir gün Şerife'yle kavga ettiniz, böyle bir birbirinize girdiniz. Bu şeyden dolayı mı o şey oldu?
Neyden dolayı be?
Hani o karı şeyinden mi şey oldu?
Kız hadi git buradan. Aa, yeter be. Dedikoducu karılar gibi oturdun başımıza. Ondan mı oldu, bu bundan mı oldu? O nereye gitti, bu nereye gitti? Yeter. Yürü git hadi işine.
Ya aşk olsun ama Remzi yenge bak kalbimi kırıyorsun ya. Sen ne zaman bir dakika ne zaman bana bir şey dedin de başkasından duydun? He?
Remziye yenge dedikoducu karı diyor bana. Sen ne zaman bana bir şey dedin de ben gittim. Ben Fatma'ya git kaçır dedim de. Sen bunu yumurtlamadın mı herkese?
Bak yok Remzi yenge bak öyle olmadı. Bak ben bir şey bak geç ya ben bir şey demeyecektim.
Hadi hadi.
Ya anamla Elif Hanım baskı şey yaptılar ya.
Hadi oğlum hadi hadi eyleme bizi. Bizim işimiz var. Bülbül'ün yuvasını yapıyoruz biz. Git sen de kendi yuvanı yap hadi.
İnşallah ya.
Kalk hadi.
Ha.
Dur dur. Bana bak Haceli. Burada geldin bizimle oh muhabbet sohbete daldın. Sakın sana anlattıklarımızı kimseye söyleme tamam mı? Bak ben seni çok seviyorum. <laughs> Sen beni böyle kazıklasan da arada ben seni seviyorum.
Bak Remzi yenge hala kazık mazık diyorsun ama ben de seni severim Remzi yenge hiç. Vallahi bak ne konuşursak aramızda yenge ha.
Tamam hadi oğlum yürü hadi.
Tamam.
Hadi yürü.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Ya Fatma şimdi hiç kimsenin karısı değil öyle mi ya?
Lan oğlum değil dedik ya kimsenin karısı. Hadi Haceli yürü be.
Tamam hadi kolay gelsin.